Herkese merhaba. Leonardo da Vinci'nin en büyük eseri nedir sorusu sorulduğunda çoğu insan Mona Lisa cevabını verecektir. Da Vinci hakkında biraz daha bilgiye sahip olan insanlarsa cevaplarına Son Akşam Yemeği eserini ekleyebilirler. Ancak bu eserin bir fresk olduğunu çok azı bilir. Da Vinci hakkında daha fazla bilgiye sahip ve parayla ilgili insanlarsa dünyanın en pahalı tablosunu ortaya çıkaran sanatçının Da Vinci olduğunu bilebilirler. İlk bölümde hayatından bahsettiğimiz Da Vinci'nin eserleri ve icatlarının her biri birbirinden önemli olsa da sadece birkaç tanesinden bahsedebileceğiz. Leonardo di Ser Piero da Vinci'nin önemli eserleri. 1503 yılında Mona Lisa'yı resmetmeye başlayan Da Vinci bu eseri tüm seyahatlerinde yanında götürmüştür. Mükemmeli ortaya koymak isteyen Da Vinci eserine günde ortalama 1 milimetre kare çalışmıştır. Eserin tamamlanmasının 10 yıl sürdüğü iddia edilmektedir. Günümüzde Fransa'nın Louvre Müzesi'nde bulunan eserin incelemeleri halen devam etmektedir. Bu tabloda bir kumaş tüccarı olan Floransalı Francesco del Giocondo'nun eşi olan Lisa del Giocondo resmedilmiştir ve nereye giderseniz sürekli size bakmaya devam etmektedir. Gülümsemesinde ise bir alaycılık ve aynı anda bir hüzün bulunmaktadır. Sigmund Freud bu gülümseme hakkında hem çekingen hem de baştan çıkarıcı bir ifade. Bir taraftan da hem şefkat dolu hem de arzularına gem vuramayan bir bakış yorumunda bulunmuştur. Mona Lisa, Da Vinci'nin ölümünden sonra asistanı Salai'ye geçti. Salai eseri Fransız kralına sattı ve eser Fransız devrimine kadar Fransız kraliyet ailesinin elinde kaldı. Fransız ihtilalinden itibaren ise günümüzde sergilendiği Louvre Müzesi'nde yerini aldı. Mona Lisa 21 Ağustos 1911'de çalınana kadar sanat çevresi dışında pek popüler değildi. Çalındıktan sonra gazetelerde eserin ne kadar eşsiz bir başyapıt olduğuna ve dünyadaki en iyi tablo olduğuna dair sayısız makale yayınlandı.
Mona Lisa'nın çalınmasında ünlü ressam Picasso da şüpheliler arasındaydı. Picasso gözaltına alındı. Ancak konuyla bir alakası olmadığı anlaşılmış ve aklanmıştır. Suçlu ise Mona Lisa'nın İtalyan müzelerinde sergilenmesi gerektiğine inanan bir İtalyan vatansever olan Vincenzo Peruggia adında eski bir Louvre Müzesi çalışanıydı. Peruggia müze açıkken içeri girmiş ve bir süpürge dolabına saklanmıştır. Müze kapandıktan sonra ise tabloyu paltosunun altına saklayarak dışarı çıkmıştır. Eseri 2 yıl boyunca evinde saklamıştır. Sonrasında ise Mona Lisa'yı Floransa'da bulunan bir sanat galerisi müdürüne satmaya çalışırken yakalanmıştır. Peruggia 6 ay hapiste yattıktan sonra vatanseverliği nedeniyle serbest bırakıldı. Mona Lisa ise Louvre'a döndükten sonra ziyaretçi akınına uğradı. Günümüzde Louvre ziyaretçilerinin %80'i sadece Mona Lisa'yı görmek amacıyla müzeyi ziyaret etmektedir. İsa peygamberin yanında bulunan havarilerine "Bugün içinizden biriniz bana ihanet edecek" dedikten sonra havarilerin şaşkınlığını yansıtan eser Son Akşam Yemeği freskidir. Bu eşsiz eser Santa Maria Grazia Manastırı yemekhanesinin duvarlarını süslemektedir. Da Vinci Son Akşam Yemeği eserini 1495 yılında Milano Dükü Sforza'nın hizmetinde olduğu zaman diliminde başlamış ve 3 yılda tamamlamıştır. Çalışmaları sırasında bazı günler yemek yemeyi unutmuş, bazı günlerse sadece eserini izlemiştir. Eserini izlediği günlerden birinde manastırdaki başrahiplerden birisi Da Vinci'yi Dük Sforza'ya çalışmadığı gerekçesiyle şikayet etmiştir. Milano Dükü'nün neden çalışmadığını sorması üzerine Da Vinci, Judas'ı hayal edemediğini ve hain birisinin nasıl göründüğünü bilmediği cevabını vermiştir. Sonuç olarak onu şikayet eden başrahip model almış, Judas'ı eserine yansıtmıştır. Freskteki ekmek ve şarap İsa peygamberin bedenini ve kanını sembolize etmektedir. Eserde Judas şaraba yani İsa peygamberin kanına elini uzatmıştır. Judas'a ihanet etmesi için Romalılar 30 parça gümüş vermiştir ve bu gümüşlerin içinde bulunduğu torba Judas'ın sağ elinde görülmektedir. Judas'ın boynunun dönük olması ihanetinden sonra kendini asmasını yansıtmaktadır. Ne yazık ki freskin bulunduğu manastır Fransız devrimi sırasında Fransız birlikleri tarafından cephanelik ve ahır olarak kullanılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Santa Maria Grazia Manastırı'na bir bomba isabet etmiştir. Son Akşam Yemeği eseri 1978 ile 1999 yılları arasında büyük bir yenilemeden geçmiştir. Ancak Da Vinci'nin yağlı boya temelinde icat ettiği yeni boya nedeniyle her geçen gün solarak ve parçalanarak yok olmaktadır.
Da Vinci'nin İsa Peygamberi dünyanın kurtarıcısı olarak tuvaline aktardığı Salvator Mundi adlı eserinden en son haber 1763'te Buckingham Dükü'nün oğlu tarafından açık artırmada satıldığında alınmıştı. İnsanlar uzun süre gözlerden uzak olan eserden Kayıp Leonardo ismiyle bahsetmeye başlamıştı. Eser 140 yıl sonra Francis Cook tabloyu satın alırken yeniden ortaya çıkmıştır. Restorasyon çalışmaları sırasında zarar gören Salvator Mundi, 1958'de Francis Cook'un torunları tarafından açık artırmada 45 pound'a satılmıştır. Eserin restorasyonu 2005'te Sanat Simsarları Konsorsiyumu tarafından satın alındıktan sonra gerçekleştirilmiştir. Müzayede şirketi olan Christie's tarafından 21. yüzyılın en büyük yeniden keşfi olarak gösterilen ve 2017'de New York'ta düzenlenen müzayede sonucunda 450 milyon dolara satın alınan eser, tarihin en pahalı tablosu unvanının sahibi olmuştur. Her ne kadar ressamlığı ön planda olsa da Leonardo da Vinci çok büyük bir bilim insanıdır. Uçma konusuna ayrı bir ilgisi bulunmaktaydı. Kendisi sonuca ulaştıramasa bile insanın günü geldiğinde uçabileceğinden emindi ve çalışmalarını bu yönde gerçekleştirmişti. Nihayetinde Da Vinci'nin çizimleri modern helikopteri ortaya çıkaran Igor Sikorsky'ye ilham kaynağı olmuştur. Hatta Da Vinci uçuş sırasında bir sorunla karşılaşılması ihtimaline karşı çizimlerinde paraşüte de yer vermiştir. Da Vinci'nin beyni sürekli olarak yeni bir şeyler bulmaya programlanmış bir makine gibi çalışıyordu. Belki de gelmiş geçmiş en meraklı insanlardan biriydi. Öğrenme, keşfetme ve dünyayı anlama arzusu onu sorular sormaya ve cevaplar aramaya yöneltti. Tasarladığı çoğu şey o günün teknolojisi açısından bakıldığında çok gelişmiş olduğundan teknoloji geliştikçe sonraki yüzyıllarda hayata geçirilmiştir. Da Vinci teknolojiyi değil, teknoloji Da Vinci'yi takip etmiştir. Sürücüsüz araba, su altında nefes almayı sağlayan dalgıç kıyafeti, tank, otomatik makineli tüfek, modern bir şehir planı, rulman, uçak, hidrolik testere ve robot. İnsanlığın yüzlerce yıl içerisinde keşfettiği pek çok şeyi o sadece bir insan ömrüne sığdırdı. Leonardo dünyayı değiştirmeye hala devam ediyor.